Herkese merhaba, Oyuncu Kedi kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün arkadaşlar Brawl Talk neyse ne, onunla alakalı bir video çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar Surge, artık nasıl okunuyorsa biz Türkler böyle bakıyoruz işte, Türküz. Surge bu ben bunu Max'in kostümü zannetmiştim. Çok benzemiyor mu arkadaşlar? <laughs> Ben bayağı benzettim çünkü Max'in gibi bir, yani Max gibi. Bilmiyorum, Max'e çok benziyor ama bu bir karaktermiş. Yeni bir karaktermiş. Karaktermiş. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yeni bir herhalde elmas kapmaca mı burası ne bilmiyorum. Büyük ihtimalle şimdi bakarız. Artık çalı yok. Yeni bir harita bu arada. Artık çalı yok. Ağaçların içine giriyoruz. Çok güzel olmuş bu detay. Duvarları da farklı olmuş. Yani sarı siyah olmuş. Varil gibi ne olmuş onlar, ne öyle. Değişik bir şey, ben de bilmiyorum. Böyle olmuş. Şimdi bu karakter geliyor. Bunlar kesin geliyor arkadaşlar. Çünkü Brawl Stars kendi kanalı yani. Al şöyle göstereyim yani. Brawl Stars'ın kendi kanalı. İnanmadıysanız daha ne yapayım yani. Neyse. Şimdi hemen videomuza başlayalım. İşte böyle ormanlı ağaçların arasında falan. Bakalım bu neymiş la? Ha tamam bu ödül alınmış. Bunları geçiyoruz. Konuşuyorlar çünkü. Evet. Yeni skin falan diyor. Yeni skinler diyor. Benim çok mu karanlık gözüküyorum ya? Evet. Super Ranger Brock. Bu Brock'un yeni bir kostüm. Bence <laughs> biraz ben çok da beğenmedim ama yani ne bileyim, havalı. Havalı bir kostüme benziyor. Altınlı böyle mavili. Oğlum niye kamera gidip gidip duruyor? Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapacağım. Çok hareket ettiğimden mi oluyor? Ben niye bu klavyeyi açıp duruyorum? Şöyle biraz yakınlaşayım. Ha. İşte biraz havalı gibi duruyor. Mavili, altın renkli. Güzel aslında. Ben altın rengi severim. Mavi zaten sevdiğim renklerden bir tanesi. Ama şu kafasında şöyle şu saçını çekeyim de. Kafasında şöyle üçgen oldu. Şuradaki mavi şeyi anlamadım. Yani gözlüğün bir parçası herhalde ama bence havalı bir kostüm. Ben çok dediğim gibi beğenmedim ama olsun. Bu da hani ilk başta gördüğümüz karakter var ya arkadaşlar. Surge'nin bir Mecha Paladin Surge. Onun bir tane kostümü Mecha hali yani Mecha. Hani Mecha Bo, Mecha Crow var ya. Onun bu da Mecha Paladin Surge. Yani karakter geri gelmez bunun da kostümü olacakmış. Böyle güzel bir kostüm. Ben bunu beğendim yani. <laughs> Brock daha kötü ama olsun. <laughs> Brawl Stars'ı ilk başta Super Ranger Bro Ranger, ha, Ranger işte neyse ne, o Bro koyuyorlar. Alamayacağız için ondan dolayı hayaller boş yani. Böyle işte bakalım başka ne, evet, bir şeyler gösteriyorlar. Buna ne oğlum, ne alaka?
July 6 10 hafta boyunca arkadaşlar bu Brawl Talk 16 10 hafta boyunca devam edecekmiş. Öyle demek istiyor. Buraları bir geçelim çünkü konuşuyorlar. Evet, bu da bir dakika la bir dur. Bir dakika. Evet, bu karakterlerin gümüş skinleri, yani karakterler artık arkadaşlar gümüş olacak. Kulaklık alta düştü neyse. Yani bunlar karakterlerin ek kostümleri gibi bir şey olacak. Yani artık mesela gümüş yeli olacak sizde. Gümüş tabii direkt beleş değil yani paralı olacaktır büyük ihtimalle. Gümüş Piper, gümüş Leon, gümüş El Primo falan, gümüş. Bu da gold skinleri arkadaşlar. Bence goldlar daha iyi. İşte şöyle bir şey de var. Bunu da söyleyeyim. Yani gelmişken, yani bunlar görmüşken. Herhalde şöyleydi ben duyduğuma göre. Gümüşleri almadan goldları alamıyor muyduk? Öyleydi herhalde. Bana söylendiğine göre. Aynen, herhalde gümüşleri aldığımızda almadan altınları almadan gümüşleri al. Kafam karıştı. Benim size anlatamadım. Kusura bakmayın. Nasıl anlatacağız lan? Ben anlattım birincisini arkadaşlar. Anlamışsınızdır inşallah. Tamam hani. İyice ben susayım en iyisi. Yoksa karışacak buralar. Burada Brawl Talk tamam. Bir şey bir şey. Hadi ya kostümle falan gel. He. Arkadaşlar bu ejderha, yani ejderha mı diyelim, dinozor işte böyle şehre saldırıyor. Biz de bunu bu şehri kurtarmaya mı çalışıyoruz artık, yoksa bunu avlamaya mı çalışıyoruz? Öyle oluyor. Avlamaya çalışıyoruz ve bu şehri kurtarmaya çalışıyoruz işte. Şehri kurtarıcılarıyız biz. Böyle hani büyük oyun var arkadaşlar. Artık bu olacak. Bakalım bu 3 kişilik oynanıyor mu sadece? İşte bu dinozor şehre saldıracak. Biz bunu öldürmeye çalışacağız. Süresi yok herhalde. Ha böyle işte şeylerden zıplayabiliyormuş. Öyle oluyormuş. Zaten olur yani. Olsun bir zahmetten. Böyle burası da öyle bir şey var burada. Burada arkadaşlar Brock'un mermileri şu gördüğünüz ipler var ya arkadaşlar. Oranın çok mu karanlık abi, neden böyle oluyor? O iplerin arasından geçebiliyor.
Yani bunun özelliğini yapmışlar. Gördüğünüz gibi şu ipler var. O iplerin arasından geçebiliyor. Yani ipleri deyip de patlamıyor. Direkt iplerin arasından böyle içinden geçiyor. Normalde suya ateş etmeye doğru gitseniz suyun içinde böyle bir kırık işareti çıkar. Yani ne bileyim patlamış işareti çıkar. Bilmiyorum artık o var mı bilmiyorum. Güncelledim ben de kaldım sırada ama bilmiyorum. Belki vardır hala. Burada da şunu göreceksiniz arkadaşlar. Gale'in mermileri <coughs> şey oldu, tam öksüreceğim zaman da dedim ya diye çıktı böyle. Neyse. Gale'in mermileri biraz daha küçülmüş ve herhalde biraz daha gelişmiş. Mekanik mi diyorum? Yok lan, gelişmiş işte. Yani Gale'in mermileri ama biraz daha küçülmüş. Gelişmiş mi oluyor bilmiyorum. Ne olmuş artık Gale'in mermilerine çok hatırlamıyorum ama büyük ihtimalle gelişmiş oluyor. Ben kilo almışım yine. Her neyse. Buralara da geçelim. Burada işte böyle gösteriyorlar Brock falan buradan. He. La bir dur. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bu haritayı değil mi? Bu harita artık, bu haritanın adını bilmiyorum. Ben bayrak kapmaca değildi. Ben olsam yer kapmaca derim buna. Çünkü yer kapmaca gibi durmuyorum arkadaşlar. Her neyse. Artık bu harita arkadaşlar sizde sürekli duracakmış. Yani hani diğer oyunlar elmas kapmaca anladınız işte, elmas kapmaca gibi. Bu artık hep sizde var. Hiç kaybolmayacakmış deniliyor. Hep sizde var. Aynen böyle. Bakalım. Aynen burada böyle hep kalıyor. Böyle haritalar varmış. Evet. Bir de artık şey geliyor arkadaşlar. Geliyor arkadaşlar. Artık böyle şey konuşma şeyleri geliyor. Mesela ne diyelim? Special'a geldiğinizde böyle normal bir ifade, bir de böyle el sallama gördüğünüzde, bir de böyle kalp işareti, bir de böyle terlemiş mi ne? Angry'e geldiğinizde böyle sinirli şeyler göreceğiniz burada. Böyle şeyler çıkmış. Bu tabi sadece Nita'ya özel değil, bütün karakterlerde vardı. Eğer Bull seçerseniz belki Bull'da da özel böyle şeyler vardı. Bilmiyorum. <laughs> Bull'a acaba Special Bull nasıl olur lan? Bull'un böyle işte el salladı falan. Bull benim gözümde sinirli birisi gibi geliyor. Böyle emojiler gelebilirmiş. Hatta gelir zaten. Oğlum ben niye gelebilmişim? Gelecek. Tamam, gelecek. Gelecek. Güncellemede gelecekler arkadaşlar. Evet işte burada o sohbet şeyine basıyorsun. Arkadaşlarını da istiyorsanız dalga için istiyorsanız üzülme ifadesi yapın, ölünce bir şeyler yapın. Burada da arkadaşlar <laughs> 50.000 kupaya kadar çıkıyormuş kupa yolu. Tabii <laughs> ben o zaman oraya kadar gelmem bayağı sürer. En az bayağı oynamam lazım. Bayağı bayağı oynamam lazım. Yıl olması lazım o kadar oynamam için. Yani 1-2 yıldır ben en az 50 bin kupaya gelirim yani Brawl Stars'ı. 50.000 kupaya kadar geliyormuş. En sonunda burası oluyormuş. Bir mega box var yani box dediğimiz şey. Box mu diyor okunuyor bilmiyorum. Mega kutu işte. Ondan varmış. Buraya da göstermiş oldular. Burada arkadaşlar evet, Crow'un yenilenmiş halini görüyorsunuz burada. Crow abi kostüm böyle ya, kostüm değil de yenilenmiş hali daha güzel olmuş. Biliyorsunuz Daryl da yenilenmişti. Crow'un yenilenmiş hali biraz daha böyle artist gibi olmuş. Böyle çok güzel olmuş. Sen herhalde yüzünde de böyle suratında da değişiklikler mi ne yapmışlar herhalde. Güzel bir şey. Bana öyle geldi bilmiyorum. Ben yanından gözükünce mi öyle oluyor bilmiyorum. Ama yenilenmiş hali çok güzel olmuş. Artist gibi duruyor. Bakalım. Bu da beyaz Crow'un ya kostüm ya da o beyaz Crow'un yenilenmiş hali. White Crow burada gördüğünüz gibi. Bunu çok anlamadım bu kostüm. Yani amacını anlamadım kostümün. Beyaz Crow bilmiyorum zaten. Beyaz Crow'un nasıl lan? Ha aynen, kırmızı siyah değil mi? Öyleydi büyük ihtimal, öyledir yani. Ama yenilenmiş halini, yani yenilenmiş halini biraz anlamış değilim. Yani neden böyle olmuş ama olsun yine de güzel yani. Bazıları sever, ben sevmedim mesela. Allah Allah, ben sevmedim diye herkes sevmeyecek diye bir şey yok. Herkesin görüşü farklı. Ben de bunu elimde tutup duruyorum yani. Burada işte şey diyor. 10 hafta boyunca dediğim gibi 10 hafta boyunca arkadaşlar Brawl Talk devam ediyor. Yani onu diyor. Brawl Talk 10 hafta boyunca ne diyor? Öyle miydi lan? Ben videonun en başında demiştim. Burada da 10 tane aksesuar. Aa, bunlar çok güzel aksesuarlar var. İşte böyle video arkadaşlar. Bu böyle video. Şimdi o aksesuarlara bakalım hemen. Evet arkadaşlar, aksesuarlarımız burada. Piper'ın mermileri, bak gördüğünüz gibi burada Piper'ın mermileri falso oluyor diyor. Yani top oynamışsınızdır. Falso'nun ne olduğunu biliyorsunuzdur. Bilmiyorsunuz da böyle vuruyorsunuz böyle yani. Şöyle. Ama nasıl anlatayım, böyle nasıl anlatılır ki? İşte falsolu gidiyor. Bilenler bilir arkadaşlar. Barley kendi ve takım arkadaşlarına can veren bir çember oluşuyor. Görmüşsünüzdür o tam şeyde. Böyle bir şey bırakıyor, aynı Bee'nin aksesuarı mıydı neydi? Onun aynı aksesuarıydı. Konuşamadım, aksesuarıydı. Onu bırakıyor. Ama onun ikisi biraz daha farklı. O düşmana mı ne yavaşlatıyordu herhalde ama şeyin yani Barley'inkisi kendisine ve şey aynı Poco gibi olmuş. Hani böyle hem kendisine ulti attığında hem de takım arkadaşlarına can veriyor. Barley'inkisi de aynı şekilde çemberli halde olmuş. Şimdi bir de şeye bakalım. Bo mayınlarını uzaktan patlatıyor.
Bu kadar mı lan? Bu mayınlarını uzaktan patlatıyor. Şimdi sıkarak mı patlatıyor yoksa anlamadım. Sıkarak mı patlatıyor yoksa uzaktan patlatıyor derken burada neyi anlatmak istiyor anlamadım ama he, ulti attığında uzaktan mı patlatıyor? Ne alaka oğlum, bunu istesek de yaparız ki zaten. Uzağa gidersin, şey yaparsın yani. He. Ne diyormuş? Penny en yakın düşmanına taretinden 3 bomba atıyor. Penny en yakın düşmanına. Ha tamam, bu şey yani taretinden en yakından tak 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 3 tane diye çıkıyor. Ben öyle tahmin ediyorum. He. Jesse kendi etrafındaki kişileri yavaşlatır ve kendine can basar. Yani aynı yine şey gibi. Bee'nin yavaşlama aksesuarıydı herhalde, o yavaşlamaydı. Bir de aynı Poco gibi işte kendine can basıyor. Taretinden mi çıkıyormuş bu? Yok. Doğru, bunlar ulti değil ya, şeyden çıkıyorlar. Aksesuardan çıkıyorlar. Burada başka ne demiş? İşte Mortis öfkeleniyor. Bull'un kine ne diyor oğlum? Ha, Bull'un kine benziyor. Ha, Bull'un kine benziyor öfkelenmesi. O yüzden şarjör hızı artıyordur. Aa, iyi. Ben Mortis'le oynamıyorum. Yani uzun zamandır oynamıyorum. Çünkü uzun zamandır Brawl Stars çekmiyoruz. Farklı farklı videolar değil aslında. Brawl Stars'la alakalı tepki videoları çekiyoruz full. Ama farklı videolar da geliyor yani. Gelecektir. Crow zehirlediği kişiyi yavaşlatıyor. Emin değilim. Yazıdan görünmüyor. <laughs> İşte Crow zehirlediği kişiyi yavaşlatıyormuş. Yani bu tam emin değilmiş ama böyle olsa güzel olurdu. Oğlum bu aksesuar mı? O <laughs> yıldız gücü olmasın bu? El Primo yanına meteor atıyor ama kendine vurmuyor. He, yani şöyle. Mesela El Primo'ysanız yanınızdaki düşmanınıza meteor atıyorsunuz ama o çember, hani meteorun geldiğinde böyle bir çember oluşuyor ya. O çemberin içine siz gelseniz size zarar gelmiyor çünkü kendi meteorunuz olduğundan dolayı. Evet, size canınız gitmiyor yani. İnşallah anlatabilmişimdir. Sivilcem var şurada, o çok şey yapıyor her neyse. Shelly belirli bir süre normal vuruşu hem çok uzağa hem de incelerek gidiyor. Yani uzaktaki adamlara vuruyor. He. Şöyle diyor, belli bir süre, yani belli bir sürede normal vuruşu hem çok uzağa, yani bayağı çektiğinde şey işte o kırmızı şey çektiğinizde <laughs> ne diyeyim artık ona. Çektiğinizde çok uzağa hem de inceleyerek gidiyor. Yani herhalde böyle siz o tetiği çektiğiniz uzağa gidiyor, hem de ekranda sizi herhalde adamların oraya götürüyor. Ve öyle gittikçe de tetiği bıraktığınız anda adamlara vurabiliyor. Bu çok güzel bir aksesuar olmuş. Aksesuar mı la bu? Yok, bunlar yıldız gücü değil mi? Aksesuar, yıldız gücü ne fark eder işte onlardan. Aksesuar böyle olmuş.
Yani artık şey yok mu? O ileri atma yok mu? Yoksa bunlar ikinci artık hani yıldız güçlerinde ikinci var ya. İnşallah ikinci aksesuarlar gelir. Ben çünkü onu seviyordum. Ondan dolayı benim şeyde en sevdiğim karakterim yani. Karakterlerin arasında tabii ki de. Şeyi çok seviyorum. Kaçabiliyor ya hemen ondan. Ama bu da ikincisi böyle ikinci inşallah koyarlar. İkinci olarak bu gelirse bence güzel olur. Çünkü ben bunu bu olsa var çok güzel olur ama he. Gerçekten arkadaşlar çok güzel olur. Her neyse video çok uzun olmuş. Eğer uzun olmasa bir tur Brawl Stars atardık. Uzun zamandır ben de girmiyorum. Videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı arkadaşlar. 300 aboneye çok az kaldı. Gerçekten çok çok az kaldı. 10 abone, 300 aboneye. Görüşürüz diyorum o zaman. Bu kadardı Brawl Stars'ın tepki videosu. Ya Brawl Talk videomuz bu kadar. Hadi bay bay.